Evet arkadaşlar, küçük kedilerim yürümeye çalışıyor. Bakın ne güzel yürüyorlar. Bu en güzelleri, şu bücürümüz gri olan çok güzel yürüyor. Buradakiler oyun oynamaya çalışıyor. Buradaki kedimiz de yatıyor. Evet, görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük yavru kedilerimi size gösteriyorum. Nasıl yürüyorlar? Gözlerini açtılar mı? Birazdan göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk önce şundan başlıyoruz. Gel bakalım. Bu daha gözlerini açamadı ama açmaya çalışıyor. Çok güzel de yürüyor. Evet, şuna geçtik. Yürüyor ve gözleri açıldı. Bir tanesi tam açıldı, bir tanesini açmaya çalışıyor. Buna geçtik. Göster bakalım gözlerini. Bunun da biraz açıldı ve güzel yürüyor. Buradakinin de hala açılmadı ama açmaya çalışıyor ve çok güzel yürüyor. Evet. Takipte kalın eğer bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız. Hoşça kalın.